Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, önceki videoları gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, yaklaşık dört yıl sonra atmış olduğum videolar bile beklentimin üstünde izlenmeler aldı. Ee, öncelikle arkadaşlar bugünkü videomuzda Wanwan karakterini bırakıyoruz. Ee, bu sefer denemek için Guinevere karakterini kullanacağız. Ee, hemen kendisinin özelliklerini göstereyim. Kendisi e, mağazada yüzde yirmi altı şans ile e, ücretsiz kahraman gelmesini sağlıyor. E, bence çok güzel, çok güzel bir yetenek ve üstüne sezon ikinin de kendi sezon ikide de e, Ranked'da e, verilen e, kostümde Guinevere karakterine ait. Şimdi hemen bir e, maçımıza girelim. E, gene aynı dizilimi kullanacağım. E, ufak değişiklikler yaptım bu sefer. dört silah ustası, dört nişancı. Gene aynı dediğim şekilde hani altı nişancı falan çıkartacağız o işi ya da altı savaşçısına bakalım e, oyun içerisinde nelere denk geleceğiz. Rakiplerimize baktığımız zaman Angela, neyse hemen şöyle bir karakterlerimizi koyalım da ondan sonra bir bakalım rakiplerimizde neler var. Rakibimiz Angela kullanıyor. Lancelot var. Guinevere var. Nana var. Valir var. Tabii ki de klasiğimiz olmazsa olmaz Layla'mız ve en sonuncusu da Eamon var. Haydi bakalım. Şimdilik pençe alalım. Onun için Wanwan'a takalım. Evet, şimdi güçlendirmeler geliyor. Aktif başına yüzde üç bir saldırı. Ya bu çok düşük. yüzde üç. Çok hoşuma gitmese de hmm, kan bağı da güzel aslında. Şu anlık kan bağını atacağım. Yenileme atalım. Yenileme dağıtalım. Hmm. Yani e, sekiz yüz can da ilgi çekici ama ben yüzde yirmi saldırı artışını alacağım ya. Hasar artışını alacağım on saniye sonra. Çünkü ilerideki savaşlarda hani on saniye rahatlıkla geçebildiğimiz için her ne kadar şey olsak da e, belli bir oranda damage'ler gelmiş olsa da şu Wanwan'ı alalım. Konuşacağız. Yetenek seçeceğiz diye karakter almayı unuttuk. İşte gidelim yanına. Ne yapıyorsun? Gel buraya. Açma. Aldık ilk turu rahatlıkla. Bir sıkıntımız yok. Loi'yi iki K damage bırakmış. Hmm, gördüğünüz gibi. Buraya geldi. iki altın demek bu bana. <laughs> Çok güzel oluyor. Evet güzel. İki nişancımız da açıldı. Şöyle ayarlayalım. üç altın vereceğim. Loi'yi de katacağım ki yenebiliriz diye ümit ediyorum. Bakalım. Rakipte Granger var. Atlas var. Atlas'ı seri düşürsek evet alırız ya. Bir sıkıntı olmaz zaten. yüzde yirmi buff'umuz da açıldı. O ultiden önce vurman lazım Wanwan. Güzel. Ulti yesek bile en azından hayatta kalabildi.
Evet, bu turda Hylos ücretsiz geldi. Bir altın bir altındır. <laughs> Şey, iki altın iki altındır. yirmi altına çıktık. Bu tur bir herhangi bir ellemi düşünmüyorum şu anda. Ödüllere kadar aynen devam ederiz. Hmm, rakiplerimizden birinci altı level'a basmış. Ne aldın dayıcım sen altı level'a bastın ya? Bakalım ne çekmiş. Ha, sekiz komutan X P'si almış. Ya zaten Lancelot oynuyor. Her türlü hızlı level kasar zaten. De bizi yok ettiler ya bu rakip. Ne yapmış bu? Ha, Clint'i var. Clint, Louis, Granger. Full hasar. Tank yok ama sağlam hasar çıktı. Mesela Clint var en başta. Clint yüksek damage bırakır. Şimdi bakalım. <clears throat> Şimdi bakalım ne alabiliriz? Aldılar. Yani tam burada link almayı düşünmüyorum şu anda. Tık ön taraf için tankımsı bir şeyler yapmak lazım. Hmm, beş level yükselelim. One dışında başka bir şey var mı? Şu Clint geldi. Güzel. Şimdi şöyle yapalım. Böyle daha iyi. En azından herkes yüzde otuz saldırı hızı almış olacak. Şu, o Clint'e mi verdi? Neden Clint? Yanlış oldu ama neyse. Bu rakibe yenildik ya. Hepsi iki yıldız. Panda, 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 panda. Clint iyi dirense de <laughs> kaybettik. Normal olarak çünkü rakibin üç karakteri iki yıldız üstü ve tankları vardı üç tane. Hiçbir şekilde kazanma ihtimalimiz yoktu. Bir iki tur yenileyelim. Ben niye seni aldım ki? Yanlışlıkla aldım. Suyo geldi. Şöyle yapalım. Hayır. Nagron da aldı. Güzel. Hadi Clint. Güzel. Alabilirsin bence acı. Clint. Hadi lan. Helal lan sen. Aa. Kurt öldük. Kurt'u öldük. Hmm. Bunu seviyorum ama şu an değil ya. Bu şahlanış bayramı fena durmasa da yok ya. Bu daha mantıklı geldi bana şu anlık. Dur şunu da alalım mı? Clint'ten bari suya takayım da. Peki. Alacağım ya. İki altına mal olsa da. Şimdi iki yıldız lazım bize. Ben level atlamam lazım. Savaş silah ustalarımızı da açtık. Gene şey gitti değil mi? Lo'ya gitti şey. Gölge bas açıldı. üç. Hiçbir altı yaramaz. Hı hı hı. Oradan düştü. Oradan Temmuz'u almamız lazım hızlı bir şekilde. Güzel. Temmuz'u eridi. Valeri de gitti. Aldık bu savaşı. Louis üç kişi öldürmüş. Ama yüksek damage Wanwan'da.
Hı. Level atlamak lazım seri bir şekilde. Şimdilik bırakacağım, böyle devam edelim. Rakibimizde Link var. Biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Ulti basacak, bastı. Hadi Clint. Yok, alamadık böyle. Çok zor. Bu güzel demiş bıraksa da alamadık maalesef. Zaten rakip yedi kişi. Artı biri de var ama en azından dokuz damage çıktık sadece. Turu da böyle geliştireceğim. Bir sonraki aşamaya kadar. Üçüncü aşamaya kadar şu an elimi düşünmüyorum. Altın bir x'i. yedi level'a kasalım. Aşağıda olmak şu an daha iyi bizim için. Yenilmemiz daha iyi şu anda. Rakiplerimizde ya şaşırtıcı bir şekilde Alaca Şafak kasan yok ya. Normalde çok kişi Alaca Şafak kasardı ama şu anda Alaca Şafak kasan yok. Şaşırtıcı. Yani Kuzey Diyar da güzel tabii artık. Yememiz bir tık aşağı koyabilirdik aslında. Kapasite bize kalabilir mi acaba? Ne olurdu bize kalsaydı kapasite yani? Ne olabilirdi ya? Şu anda gelen beleşe bak. Yes. Rakibimiz biraz sıkıntılı zaten. Birinci sırada galiba. Yok, ikinci sıradaki arkadaşımız bu. Atlası alabiliriz ama yeniden canlanacak. Evet, maalesef kaybettik. Layla da güzel ekipman geldi. Bir level daha alalım. Evet, açıldık. Sonunda. Cidden sonunda yani. Suyo'yu çıkartacağım şu anlık. Ee, çünkü zaten şey var. Bir bakalım. Şimdilik böyle yapacağım ya. Şimdi hemen şeye takacağım. Argus'a takacağım. Bir sonraki tur aktifleşsin. Haydi van. Yetmedi. Mama'nın gücü yetmedi maalesef. Ama alabilirdik yani, şu anda gayet iyiyiz. otuz dokuzda canımız var. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Direkt maaş günü alacağım. Maaş günü gayet etkili. Acaba Wanwan'dan mı vazgeçsem bu noktada? <coughs> Ekipmanları birazcık Argus'a vereceğim. Şu an Argus'u kuvvetlendirmek istiyorum. Evet. Tamam. Tamam. Layla geldi. Şu anda biraz vazgeçeceğim. Kutsamayı Thamuz alacak. Eğer ters tarafa giderse Thamuz'u şey yapacağım. Ah. Yetmedi gücü. Thamuz hangisi? Silah ustasına verdi. Güzel. Silah ustasına vermesi güzel oldu. Şöyle yapacağım şu anlık. Bol bakalım. Hı, sonunda. Bu turu almamız lazım artık. Güzel. Güzel gidiyoruz şu anda.
Argus da güzel damage bıraktı orada. Aldık bu turu. Güzel. Güzel oldu şu anda hem dört nişancımız hem dört silah ustamız aktif. Şu an kolayından kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Hanabi'yi öne atalım. Burada, bu burada. Şöyle yapacağım. Burası. Ş- Ya böyle yapmak daha mantıklı şu anda. Suyo'yu şu anda çıkartacağım yüksek ihtimal diye planlıyorum ama bakalım. Ya da şey çıkartırım, Martis çıkartırım. Martis'ten kurtuluruz, suyu açarız. Güzel gidiyoruz şu anda. Hasar artırımımız da aktifleşti. Düştü. Irithel güzel damage bırakıyor arkada. Argus, Argus ayrı bir kalite ya. Evet, Argus taşıyorlar şu anda takımımıza. Ya adam bir canla artı bir alamayacağım ben değil mi? Hmm. Eyvallah. Artı bir aldık. Gayet güzel oldu bu bizim için. İstediğimiz karakteri rahatlıkla yerleştirebiliriz. Güzel oldu, güzel oldu. Hemen alalım, satalım. Suyu da değiştirdim. Buradan direktman level sekize gideceğim. Şu. Hah, işte bu. İşte aradığımız kişi burada. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Moskova babayı hemen güçlendirelim. Pretty'yi de Moskova veriyorum. Bunu da Moskova veriyorum. Bunu da Moskova verip Moskova'yı köşeye attım mı? İşte böyle. Bu kadar. beş nişancı beş savaşçıyız. Bakalım bonuslarımıza. Thamuz. Neler yapıyorsun? Moskova <laughs> on üç K, on beş K. Moskova on altı K damage bıraktı Moskova. Felaket damage bıraktı. Çok iyi oldu bu. Moskova'yı çok güzel yakaladık. Ben göz atalım. iki altından olmayalım. Yani Clint'i üç yıldız yapmam çok zor şu anda ve damage olarak da geride kalacak çünkü hiçbir ekipman veremediğimden dolayı. Belki Clint'ten vazgeçebilirim ya. Hani üç yıldızlama olarak demek istiyorum. Tamam. Clint de indana çıktı orada yani. Şu anda nasıl alalım? Şu anlık böyle kalalım ya. Şu an böyle kalmamız daha avantajlı diye düşünüyorum. Şu an böyle Thamuz. Wanwan yerine Clint atayım da. Bu Wanwan damage atamadı gene. Küçüklerde kaldı. Bari en azından Clint daha iyi damage atarken bak bundan yararlansın. Bakalım şimdi. Moskova hazırlanıyor. Yapıştırdı. Eritti ortalığı. Bir tane daha indirdi. Reis sağ olsun taşıyor ya. Takım için elinden geleni yapıyor. <laughs> yirmi bin beş yüz damage bıraktı. Moskova yapıyor şovunu. yirmi bin beş yüz damage. Çok çok iyi. Bu sefer çok arama yapmayacağım. Yani Guinevere de inatla çalıştırmıyor şu pasifini ya. Arada çok çok az çalıştırdı sağ olsun.
Ya açıkçası şöyle hani e, yüzde otuz saldırı hızından yararlanmak istiyorum ama bu ejderha sunağın etkisinden de vazgeçmemek istiyorum. Yani sonuçta yani yüzde sekiz saldırı artışı çıktı. üç kadın yüz yirmi dört saldırı, yüzde yirmi dört hasar artışı veriyor. Onu da kaybetmek istemiyorum Moskova'da ya. Kış tacı olabilir. Bir tane daha kritik. Uf, Moskova bir tane daha geldi. Kış tacını kime vermişiz dediğimde kış tacı kime verilmiş? Moskova verilmiş. Hmm. Hmm. Ne verelim? Hasar artışını Argus'a vereceğim. Kritiği Clint'e vereceğim. Bir iki tur yenilemek istiyorum. Güzel. Abi gitti iki yıldızlık karakteri beleş yaptı şimdi. Of güzel. Argus da geldi. Argus ve Irita'nın gelmesi güzel oldu. Irita'nın gelmesi. İki yıldızı gidebiliriz. Ama en, en önemli tabii ki de hedefimiz Moskova'yı iki yıldız yapmak. Oo, Moskova'yı uyuttular. Ama Moskova babaya koyar mı? Koymaz. Adam yok etmek için. <laughs> Yat oğlum aşağıya. Yat oğlum aşağıya. Adam yirmi iki bin sekiz yüz damage bıraktı ya. Bir yıldız daha bu karakter. Suyo daha yeni iki yıldız oldu. <laughs> Çok güzel. Evet güzel. Iritel iki yıldız olmuş oldu. Ee, hemen bir arama daha gerçekleştirelim. Tamuz geldi. Tamuz üç yıldız yapsak da hoşuma gider yani. Bu arada ben birazdan şeyi satacağım. Emin olmamakla beraber. Gel ablacığım sen seni satalım. Clint'i yani Clint'i üç yıldızla uğraşmak istemiyorum ben. Oradaki altınla Moskova aramak istiyorum ben ya. Vallahi. Clint de üç yıldız olmak için elinden geleni yapıyor yani şu anda. Demek ki rakibimiz geldi Elena. Bye bye. Hmm. So, şu haha artık nasıl görürse ona elenmiş. Yenilmiş yani. Güzel, Tamuz sekiz oldu. Bir tane Tamuz'a ihtiyacımız var. Satalım. Gel şuraya. Teşekkürler. Yok, iş yapmıyorsun şu an. on bir, on. Aha, alfa geldi. Alfa geldi. Evet. Böyle yapacağım. Argus da saldırı hızı almış oldu. Çok güzel. Baba yapıştır. Moskov. Sen nasıl bir hayvansın ya. Kaç demiş oldu? Iritel'e bak. dokuz nokta dokuz kalemi çıkartmış Iritel'le. Çok iyi oldu. iki yıldız atmamız. Sadece iki yıldız atmamız bu kadar sağlam şey oldu. Destek olmasını sağladı. Kritiği alamazsam acaba ya? Bir bakalım şuraya hemen. Aha bir dakika bir dakika bir dakika. Şu Moskova bana salın. Moskova'yı bana salın. Evet. Moskova iki yıldız. Tertemiz. Geçmiş olsun şimdiden arkadaşlar. Bir de tam uzu iki yıldız alabilir miyiz? üç yıldız. Satalım. Evet teşekkürler. Tamuzumuz üç yıldız oldu. Moskova'mız iki yıldız oldu.
Ama altı nişancı ve altı silah ustasını açamadım hala da şu an sinir olmuş durumdayım. Altı nişancıyı açaydım ya. Hani dokuza kasmam lazım bunun için. Bekleyelim bakalım. Bir iki tur daha yaşarlarsa diyeceğim de yaşayacak halleri yok ki arkadaşlar. Canı az. Yine Elena'nın klonu geldi. Oh maşallah. Şimdi bakalım Moskova'mız. Hmm. Thamuz on nokta yedi K damage bıraktı şu anda ekipmansız olarak. Thamuz'a bak on beş K damage bıraktı ekipmansız. Al baba, hak ediyorsun bunu. Al, hasar artışını da sana vereceğim. Yapıştır baba, acıma. Thamuz. Açıkçası Wanwan'ı kesip Clint üç yıldız oldu. Aha geldi. Şöyle bir şey yapacağım. altı savaşçı, altı silah ustasını açalım en azından. dört nişancıda kalalım. Zaten iki şeyimiz hala daha duruyor. Ejderimiz. Şimdi bakalım. Hemen bakıyoruz. Clint birincilikte. Argus dedi ki ben alacağım dedi. Thamuz dedi ki ne alaka dedi. Moskova'nın ilerisinde Argus. Moskova on sekiz buçuğa çıktı. Moskova durdurak bilmiyor. Moskova yirmi altı K damage bıraktı. iki yıldız Moskova bu. Hayvan herif. Ve galibiyetimiz geliyor. Gördüğünüz gibi Guinevere karakteriyle de birinci olmuş olduk. Yani Guinevere güzel bir karakter. Ee, ben de seviyorum ama gördüğünüz gibi hani yüzde yirmi altı şansımız var. Yani yüzde yirmi altı, yani şansınıza güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz? Eğer şansınıza güveniyorum ben diyorsanız Guinevere kullanmak çok mantıklı. Ee, ama şöyle de güzel bir şey olabilir. Hani yüzde yirmi altının içinde mesela e, bu e, kartlardan eğer e, şans arttırıcı kartlar var. Markette yüzde otuz beş, yüzde kırk şans arttırıcı kartlar var. Onlarla birleştiğini hayal edin. Hani hem e, marketi ücretsiz yenileme şansınız ortaya çıkıyor. Hem üstüne ücretsiz karakter alma şansınız ortaya çıkıyor. Bundan dolayı çok çok daha e, fazla beleş altın kazanabilirsiniz. E, bu da ihtimaller dahilinde. E, ben bu seti çok beğendim arkadaşlar. E, şiddetle yapmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi altı silah ustası veyahut da altı nişancı. Yani bunların ikisini tabii bir araya getirebilirseniz çok daha güzel olur ama bir araya getiremeseniz bile şu haliyle gördüğünüz gibi çok çok kuvvetli. Hani Moskova olsun, gördünüz Thamuz, Thamuz ortalığı dağıttı. Clint aynı şekilde. Ee, hatta şey hmm, Argus bile yok edebiliyorlar ortalığı. Ondan dolayı şiddetle tavsiye ediyorum bu seti. Hemen şuradan son bir şampiyonluk sandığımızı da açalım. Bakalım ne gelecek. Sihir ustasını verdi. Ee, arkadaşlar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bu set de gayet güzeldi. Ee, Guinevere karakterini denemiş olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.